Akşam profesyonel şartlar altında Joyce mi yoksa Valentino mu kazanacak? Yılın müsabakası adayı olmaya adaylarından biri, bakalım nasıl bir müsabaka çıkacak. yedinci maç haftasında Adnan Abdurraşidov'u namağlup boksörü, Rus boksörü mağlup etmeyi başarmıştı. O yıldırarak, onu kırarak bitirmişti diyelim. David Joyce için umuyoruz bu akşam da aynı şey geçerli olacak. Çok baskılı girmiyor. İkili kombinasyon Valentino, sol direkt Joyce, sağ, sol direkt yine Valentino. İki boksörü karşılaştırdığımızda en temel e, unsurlardan biri Joyce'un daha yakın boksu sevmesi, Valentino'nun ise çok aktif savunma ve direkt vuruşlarla etkinlik sağlaması orta mesafede bu siklet için hafif, yani altmış bir kilogram için alışılagelmişin dışında oynuyor. Ve çok isabetli vuruşları var. Sarılıyor iki sporcu birbirine. Karşılaşmanın hakemi Mike Bussey İngiltere'den. Sağa çıkardı Joyce. İkili üçlü kombinasyon aparkatı. Sol direkt sağ direkt kombinasyon. Valentino yanıt veremedi. Sol aparkat geliyor Joyce. Valentino direkt vuruşlarını sergilemeye çabaladı. Arada çıkardı Joyce bir direkt ve başarı sağladı bunda. Vücuda kroşeler, ardından bir sağ direkt. Sol direkt yine Valentino. Joyce dikkatli, onu uzaklaştırmamak için elinden geleni yapıyor kendinden. Biliyor ki mesafe fazla açılırsa Valentino avantaj sağlayabilir. Eskiler. Güzel bir sağ direkt, ikili kombinasyon harika. Joyce yaklaşmaya çalışıyor. Sol direkt Joyce. Sol direkt yeniden Joyce. Sıkı savunma Joyce. Valentino sol direktiyle hep etkinlik kurmaya çalışıyor rakibi karşısında. Yani Joyce karşısında. Güzel eskiler Joyce'dan. Bakın bacaklarını nasıl değiştiriyor. Gardını nasıl sağlam tutuyor. Boksu çok iyi bilen bir yetenek. yirmi dört yaşında Joyce, evli ve bir çocuk babası. Bir yaşında bir kızı var, Rihanna adında, merak edenlere. Sol direkt uzattı. Eşi de e, şehirleri Westmeath'te bir kuaför salonunda çalışıyor. Sol sağ ikili kombinasyon Joyce. İlk rounddan etkin olmaya başladı sporcumuz. Söylemiştik, bu gece bu ilk iki müsabakadan birini almak çok önem taşıyor. Bu müsabakayı alırsak bu geceyi kazanabiliriz. Güzel bir sağ direkt Joyce. Eskiler bir sağ sol kombinasyon. Valentino uzak kalmayı tercih ediyor. İçeri sokulamıyor bir türlü. Niye acaba? Sağ direkt uzattı Valentino. Çok ters bir boksör. Oynaması, ona karşı oynamak, Valentino'ya karşı oynamak gerçekten çok zor. Sol direkt Joyce. Son yarım dakikaya doğru yaklaşıyoruz ilk round içinde. Bu baskı sporcumuza round'u getirecek çok büyük bir ihtimalle. Tabii henüz erken, halen bir yarım dakika kadar var. Her şey olabilir. Sol direkt geliyor Joyce. Güzel bir kombinasyon, savunmada kaldı. Sağ direkt isabetli çeneye Joyce. Elinden sağ uzatıyor Joyce. Sol kroşe Joyce yeniden. Bir sağ direkt. Kovalamayı sürdürüyor. Takip devam ediyor Joyce tarafından. Güzel bir sol. Sağ kroşe Joyce. Güzel eskiler sağ direkt ve Joyce yeniden.
Round altı dakika olursa oynayacak. Harika iş. Joyce çok iyi iş çıkarıyor. Herkes ayakta. Sayın Saadettin Saran başta olmak üzere İstanbul ekibinin sahibi Saran Holding Yönetim Kurulu Başkanı. İşte ilk roundun önemli anları. Hep Joyce'un adını andık ama boşa da anmadık. İşte Mehmet Topsöken İstanbul'un boksörleri, onlar da büyük heyecan içerisindeler arkadaşlarını desteklerken bu akşam burada şu müsabaka fırtına beslenecek. Henüz yeni başladık. Bakın nasıl şaşırtıyor vuruşuyla Joyce rakibini. Hemen hemen bir sene önce, yine geçen sene iki bin on yılının, o iki bin on yılının düzeltiyorum izninizle, Mart ayında karşı karşıya gelmişti bu ikili ve kazanan Joyce olmuştu. Bugün ikinciyi de kazanabilir. Hatta orada iki kez karşı karşıya geldiler. İrlanda'nın iki farklı şehrinde oynadı. İngiltere ve İtalya. Zaman zaman böyle büyük turnuvalar öncesi hazırlık kampları yaparlar milli takımlar. İlk round sonunda bir, bir hakem değerli izleyenler Valentino lehine oy vermiş. Çok ilginç. İki hakem bizden yana. Olsun, Joyce bu tempoyu sürdürürse müsabakayı çok çok büyük oranda kazanabilir. Domenico Valentino'nun geçen yıl iki kez İrlanda İtalya karşı karşıya gelirken iki İrlandalı sporcuya, yani İrlanda Şampiyonası'nın iki finalisti Joyce ve diğer sporcu Eric Donovan'a kaybettiğini belirtmekte fayda var. Güzel bir sol. Joyce sağını uzatmak istedi. Sol direkt sağ sol. Kombinasyonlar sağ kroşe geldi Joyce'dan. Valentino solunu uzatmaya çalışıyor. Sol kroşe Joyce isabetli. Sol uzatmaya çabaladı. Şimdi Valentino karşı atağa geçmek istiyor. Valentino'nun gardı düşük ama yakalanmıyor. Çünkü yine bel üstü hareket kabiliyeti çok üst seviye. Geriye doğru çok iyi başını çekip kaçabiliyor. Sağa uzattı David Joyce ve yakaladı Valentino'yu. Sağ direkt Valen Joyce, Valentino sağ yanıt vermeye çalıştı. Bir aparkat uzattı. Hep ringin merkezinde, hep ileri doğru kovalayanın Joyce olduğunu görüyoruz. Hakem ayırdı sporcuları. Sağ aparkat geliyor. Sağını uzatmak istedi Joyce. Güzel eskiller. Kontra vuruşlanmaması sevindirici. Şimdi karşı atağa geçmek istiyor Valentino. Sağ direkt üst üste iki kez. Üçüncüsü çok daha iyi. Uzatmaya çalışıyor vuruşlarını Joyce. Boksa ev sahibi olmak her zaman çok büyük bir avantajdır. Birçok spora göre çok daha büyük bir avantajdır. Ve artık o bizden biri gibi. Joyce. Sağ kroşe uzattı Joyce. Sağ, oo, sol kroşe harika. Kaçtığı yerden vuruyor. Dengesini tutuyor Joyce burada. Yaklaşmaya çalışıyor. Küçük adımlarla Joyce rakibine karşı aparkatını hazır tutuyor her daim. Valentino sağ kroşe savunmada. Sol uzattı Joyce, yakalayamadı. Eskiler güzel. Sağ kroşe yaklaştı. Üst üste seri vuruşlar, bir tanesini yakalayabildi şimdi Joyce. Yenisi gelecek mi?
Sol uzatmaya çalışıyor. Valentino. Çok daha istekli Joyce. Aparkatını uzatmaya çabaladı. Yeniden Valentino. Pes etmiyor. Sol. Şimdi yaklaştı Joyce. Sol sol. Bakın sarılmayı yine ısrarla reddediyor. Valentino çok çok deneyimli bir boksör. Yıllardır bu siklette. Amatörde altmış kiloda mücadele ediyor. Şimdi Joyce'un üst üste atakları gel var. Özellikle sağ kroşesi ve Valentino üstün eski yeteneğiyle yine kurtulmayı başardı. Sonuçta David Joyce'ın bu akşam bir dünya şampiyonuyla mücadele ettiğini belirtelim. Sağ direkt Joy, e, Valentino son altı saniye. Çok istekli Joyce. Ve ikinci round sonuçlanıyor. Valentino da çok centilmen bir sporcu. Ama bu akşam ona geçit yok gibi bakalım. İkinci roundun puanlaması çok daha kritik olacak. Valentino görünümde İtalya takımı Milano Thunder'ın çok kuvvetli sporculardan oluşan bir kadrosu var. Her takımda böyle ama onların yerli sporcuları özellikle kuvvetli. İki adet dünya şampiyonu var. Ağır siklette önümüzdeki hafta çok kuvvetle muhtemel Milan. Paris United'a karşı Milano'da sahne alacak Clemente Russo, iki bin yedi Chicago'da Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen Dünya Şampiyonası'nın şampiyonuyken iki bin dokuzda Milano'da kendi evine gülen taraf olmuştu. Ekranlarınızda şu anda performansı tekrar görüntüleriyle ekrana yansıyan siyah şortlu Valentino ikinci roundun puanları ekrana gelecek. İkinci roundun sonunda değerli izleyenler çok ilginç bir durum var.
Bir kez daha alkışlar David için üçüncü roundun başında.
İki hakem Valentino lehine puan veriyor.
Çok güçlü alkışlar duyalım David Oliver round three. Üçüncü round.
Üçüncü round başlıyor. Çok kritik bir round değerli izleyenler. Sol direkt Joyce. Sol aparkatla yakaladı rakibini Joyce. Sağ kroşe uzatmak istiyor. Sert bir sağ kroşe savunmada Valentino. Antrenörü eski dünya şampiyonlarından Francesco Damiani'nin sesi sizin de kulaklarınıza geliyor olsa gerek. Sporcusuna desteği devam ediyor. Antrenörün sol geldi Joyce. Sol çıkarmak istiyor yeniden. Dişli mi düştü acaba Valentino'nun? Aa, yok, kafa kafaya çarpışma var gibi. Puanları hatırlayalım. Bir hakemden şimdi puanları yeniden görmekte fayda var. Kazandığımızdan emin miyiz? Herkes alkışlıyor ama işte anı yaşayalım değerli izleyenler.
İşte az önce meydana gelen pozisyon değerli izleyenler, Joyce yaklaşmaya çalışıyor rakibine. Bu pozisyon hemen akabinde bir kafa kafaya çarpışma geldi. Valentino'nun üçüncü kez başına geliyor bu durum bu sezon içerisinde. İşte burada bu pozisyonda atak yapmak isterken kafa kafaya bir çarpışma. İşte puanlara bakılacak değerli izleyenler. Tabii üçüncü roundda eğer biz üstünsek büyük bir ihtimalle karşılaşmayı kazanmış olabiliriz. Üçüncü round büyük önem taşıyor. Bakalım kazandık mı kazanmadık mı? Bakalım puanlar nasıl çıkacak değerli izleyenler. Acaba üçüncü roundda Joyce üstün müydü? Bir hakemin Valentino, bir hakemin beraberlik, bir hakemin yine Valentino zannediyorum. Puanları tam olarak şu an hatırlayamıyorum ancak çok kritik. Üçüncü round eğer lehimize bittiyse çok sevineceğimiz bir akşam olacak. İtalyan sporcular bu kafa kafaya çarpışmalardan çok çekti. İşte az önceki pozisyon yeniden ekrana yansıyor. Bu roundun önemli anlarından biri, bu müsabakanın başla, başlarından biri zannediyorum ilk roundu bu. Şimdi kafa kafaya çarpışmada birazdan ekrana gelecek değerli izleyenler. Tekrar görüntüler yaşanırken. Çok kıran kırana bir müsabakaydı. Keşke sonuna kadar izleyebilseydik. İşte bu pozisyonda maalesef sporcular kafa kafaya çarpıştı. Ve ikinci müsabakada ikinci müsabakada değerli izleyenler görüşe bakın. Evet, Joyce'un parmağını görebildim. Baş parmağı havada. Bakalım kim kazanacak? Hadi bakalım, umuyoruz kazanabiliriz değerli seyirciler. Yani uzun vadede beş roundun sonunda çok büyük ihtimalle hakkımıza bitebilecek bir müsabakaydı bu.
Evet, hakemler değerlendirmelerini yaptılar az önce. Doktor kararıyla durdurulmuştu karşılaşmada. Hakemlerin o ana kadar yapmış oldukları değerlendirme sonucunda Judge bir, birinci hakem yirmi yedi yirmi yedi otuz, Judge iki, ikinci hakem thirty yirmi yedi, otuz yirmi yedi, Judge üç, yirmi dokuz yirmi sekiz, yirmi dokuz yirmi sekiz ve karşılaşmayı iki bir sayıyla, oy çokluğuyla kazanan, we have a split decision, ladies and gentlemen, and the winner by points two to one, Red Corner, kırmızı köşe, David
Dikkat kesiliyoruz. Galiba biz. Paolo Tavecchia görünüyor. Ekrana geldi de. Değerli izleyenler, Genel Müdür Milano Thunder. Ve kazanıyoruz, evet işte. Resmi anons. Bu gerçekten derin nefes aldığımız bir an. David Oliver Joyce üçüncü rounddaki üstün performansıyla yediden yetmişe, işte az önce yediyi gördük, yetmişe herkesi üstün kılıyor. Puanlar değerli izleyenler çok karışık. Ama kazanan biziz. Split decision yabancı tabirle iki hakemin bize verdiği üstünlükle kazanıyoruz. David Joyce İstanbul adına ikide iki yapıyor. İrlandalı sporcuyu tebrik ediyoruz. Bu sezon için son kez performans sergiledi. Önümüzdeki yıl yine bizde olacak. Şimdi ufak bir ara.